Hepimiz bu meseleyi yüreğimizde ve, ve beynimizde hissediyoruz. Dolayısıyla kendimizi bu meselenin sahibi olarak gördüğümüz için aslında böyle olmalıdır, şöyle olmalıdır gibi normatif yargılarda da bulunuyoruz. Şimdi benim hocam öngördüğüm aslında e, de, hem Devlet Bahçeli'nin konuşmalarından çekip çıkardığım hem de Tayyip Erdoğan'ın eylem repertuarından çekip çıkardığım şey şu. E, iki bin yirmi yılında Libya'ya nasıl girdiysek ve Libya'da nasıl bir aktif güç oluşturduysak aslında e, Gazze'ye de bu şekilde gireceğiz. Şimdi biz iki bin yirmi yılında hocam üç farklı yere üç ayrı e, harekat tarzıyla operasyon yaptık. Ve üç farklı askeri stratejiydi. Birincisi İdlib'di. İdlib'e doğrudan gittik. Özellikle Barış e, Pınarı ve Bahar Kalkanı operasyonlarıyla birlikte İdlib'e giden yolun güvenliğini sağladık ve H T Ş sırtını Babel Havva hava, e, kapısına, yani biz ne Ceylan Gözü diyorduk biz, güzel biz olan sınır kapımızın ismi neydi? Babel Havva değil de diğeri. Türkiye'den girilinceki ismi.
Çok sorun değil, bakarız şimdi.
Hatır, hayır, Babel Havva Arapçası da. Şimdi hatırlarım. Ceylan Gözü müydü? Her neyse. E, şunu diyorum. Yani e, H T Ş'nin İdlib'de yaşamasını sağlayacak bir lojistik ve aynı zamanda bir e, sınır e, kapısı, cilve gözü. Ha, cilve gözü sınır e, kapısını verdik onlara. İkinci operasyonu yine iki bin yirmi yılında Dağlık Karabağ, Dağlık Karabağ için yaptık. Karabağ sefer düzenledik ama bu sefer Azerbaycan'la, Azeri, Azeri askerlerle birlikte girdik ve Türkiye aslında o savaşın e, kurmay zekalığını üstlendi. Üçüncü operasyonu ise Libya'ya, Trablusgarp üzerinden Libya'ya yaptık. Ve Libya'da yaparken ben o dönemleri çok iyi de okuyup, yani oradaydım zaten, yaşıyordum. Üstelik bunu daha sonra da bunun askeri stratejik analizini yaptım. Libya'ya girerken Birleşmiş Milletler'e Erdoğan'ın söylediği söz mealen şuydu: eğer siz gidemiyorsanız biz gidelim. Dolayısıyla bugün çökmüş de olsa, tökezliyor da olsa, kendi bütün ilkeleriyle peşinen çelişip e, iki yüzlü bir duruma da giriyor olsa Birleşmiş Milletler'in meşruiyeti Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye Birleşmiş Milletleri bir zemin, bir sıçrama tahtası olarak kullanacak, bir merdiven olarak kullanacak. Yoksa onu başının üzerinde taşıyan bir ya da onu omuzlarına alan bir bir merdiven gibi değil. Tam da ona basacak olan bir merdiven. Bu yüzden Gazze'ye yakın zamanda bugün Katar'da toplanan İslam Devleti'nin ordularından müteşekkil bir askeri oluşumun Gazze'de Hamas'ın da orada olmadığının garantisini vererek ama İsrail'i de oradan çıkararak bir askeri konuşlanma ve bunu da Birleşmiş Milletler e, brandası altında, onun logosu altında yapma hüviyetine ihtiyacı var Türkiye'nin. Bu uzun cümleyi kurma gerekçem aslında askeri seçenek bizim için ikinci adımdır demek istiyorum. Yoksa askeri seçeneğe hazır değiliz, koşullar müsait değil, İran yaptığı yanlıştır.
Ama birinci tercih değildir. Sen de e, Hariciye Bakanımız Sayın Fidan gibi öncelikle e, sorunların diplomasiyle e, çözülmesini savunuyorsun.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Ama şimdi, şimdi e, buyurun.
Bu arada şimdi benim... Evet, buyur.
Tek bir cümle kurmama izin verin hocam.
Tabii yok, lütfen lütfen devam et.
Sonra Turan Hoca'ya. Şimdi hocam diplomasi derken de burada bir romantizm yapmıyorum. Doğru anlaşılmak için söz hakkı istedim. Şimdi bugün e, Turan Hoca bir konuda haklıydı. Eskinin diplomasi mantığı çöktü. Eskinin diplomasi mantığı neye dayanıyordu? Logos'a dayanıyordu, söze dayanıyordu. Kendisini akil insanlar e, gibi bir araya gelen devlet yetkilileri, Dışişleri Bakanları bir araya gelirdi. Bir masa etrafında konuşurlardı ve anlaşırlardı. E, çünkü üzerlerin, üzerinde uzlaşabileceği bir, bir rasyonel çerçeve vardı. Bir uluslararası egemenlik sisteminin e, rasyonel ilkeleri vardı ve bu ilkeler üzerinde müzakere yapabilirlerdi. Fakat özellikle yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra artık diplomasinin eski düzenin söze dayalı, birbirini iknaya dayalı, ortak aklın müzakeresine dayalı olan diplomatik mantık çökmüştür. Peki o diplomatik mantık yerine ne inşa edildi? Bir taraftan askeri, diğer taraftan da ticari ağırlığını koruyan bir diplomatik zemin inşa edildi.